Merhaba arkadaşlar. Zihniniz bir pimpon topu gibi oradan oraya zıplıyorsa dikkat eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Dikkat eksikliği, uzun süre tek bir şeye odaklanmakta zorluk çekmek demektir. Bu, DEHB'nin bir belirtisi olabilir. Ama herkeste de görülebilir. Peki, temel belirtiler neler? Odaklanma zorluğu, ayrıntıları kaçırma, dağınıklık, işleri bitirmekte zorlanma ve dikkat dağıtıcı şeylere aşırı tepki verme. Çözümler? Doğru teşhis ve tedavi planı için bir uzmana başvurun. Eğer DEHB'niz varsa, ilaçlar yardımcı olabilir. Bilişsel davranışçı terapi, odaklanma ve zaman yönetimi ve becerileri öğretebilir. Küçük yaşam tarzı değişiklikleri yapın, işleri parçalara bölün, Pomodoro tekniği gibi zamanlayıcılar kullanın, çalışma alanınızı sadeleştirin, listeler yapın, uykuya ve sağlıklı beslenmeye öncelik verin. Ve Sudoku veya farkındalık meditasyonu gibi dikkat egzersizlerini unutmayın. Odaklanın ve dikkatinizin kontrolünü elinize alın.